Tuzhurmatu'daki Irak Türkmen Cephesi Selahattin İl Başkanlığı binasında edebiyat oturumu düzenlendi. Oturumda hazır bulunan Irak Türkmen Cephesi Selahattin İl Başkanı Heytem Haşim Muhtaroğlu, Türkmen edebiyatçı ve yazarlarla buluştu. Muhtaroğlu, Türkmen şair ve yazarlarıyla yaptığı görüşmede, Irak Türkmen Cephesi'nin Türkmeneli bölgelerinde bilgi ve yaratıcılığın desteklenmesini teyit ettiği milli projesinin temel dayanağını oluşturan bu tür kültürel etkinliklere ev sahipliği yapmaya istekli olduğunu vurguladı. Türkmen edebiyatçı Sabah Tuzlu, oturumda Tuzhurmatu ilçesinde edebi ve kültürel durumu geliştirmenin yolları konusunda katılımcılardan görüş alındığını bildirdi.
Sunulan daveti yerine getirdik, geldik burada. İşte arkadaşlar, herkesin bir görüşü var, herkes bir şey arz ettiler. İnşallah gelecek günlerde inşallah bütün aksaklıklar giderilir. İnşallah her ne varsa arkadaşların fikirlerinde inşallah deftere dökülür, inşallah uygulanır. Edebiyatımız, kültürümüz, sanatımız inşallah daha ileriye doğru gider, daha güzel bir konum alır Allah'ın yardımıyla ve izniyle.
Şair Adnan Assafoğlu ve Kazancı Kızı, Tuzhurmatu ilçesi ve diğer Türkmeneli bölgelerindeki şair ve yazarları desteklemekte gösterdiği ilgiden dolayı Irak Türkmen Cephesi'ne teşekkür etti.
Güzel bir toplantı yaptık Türkmen cephesinde. Türkmen edebiyatçıları burada toplandı. Ne güzel bir akşam oturmağıdır. Ondan dolayı burada güzel tartışmalar oldu. Güzel konulara değindik. Burada hocalarımız var. Onlar ögütler verdi. O ögütlerden bizler çok istifade ettik. Biz bunu her zaman bu milletimizden, edebiyatçılardan isteriz. Edebiyatçılar Birliği burada her zaman bizi toplasın. Güzel tartışmalar olsun, yanlışlığımızı düzenleyek. Yeni kalkan gençlerimize bir fırsat vererek her zaman bunları teşcih edek, yazsınlar, okusunlar.
Bir güzel konuşmalar oldu. Herkes reyini verdi. Ne şekil başlasınlar, ne şekil desteklesinler yeni kalkan gençlerimizi. Ne şekil ölmesin bizde bu edebiyat. Bunlar hepsini ele aldılar. Ve biz de haz edirik ki, biz de sevindik bu gibi şeylere ki bizlerden sonra ölmesin edebiyat, yaşasın. Çok memnun olduk Hacı Heytem'den ki bu işe kalktı, bu edebiyatçıları, değerli ustadları topladı burada. Güzel sözlerle herkes içini konuştu. Memnunuz özünden.